Arkadaşlar mesela sizlerle beraber kek bölümünde Spleef oynuyoruz. Hemen çek başlayalım. <clears throat> Tamam, şimdi kürekle başlayalım hemen. Şunu biraz kazalım. Hemen şunu düşürelim diyeceğim. Evet, adam düştü ve şu an aha düşürdüm. Ne düşürdüm be. Hem gel sen bakalım. Sen benimle oynayarak büyük bir hata yaptın. Şimdi onlar üstten beni düşürürler. Ben de hemen şu atlarım, şunu düşürürüm, sonra şunu da düşürürüm. İki kişi birden düşürürüm. Adamlar aşağıya gitmiş ya. Şurada bir delik var, oraya dikkat ederek şu adamı hemen şöyle güzel güzel düşürelim. O da beni düşürecek gibi. Hemen şöyle, çok tehlikelisin sen. Ama sen öldün ve ben de ölmeyeceğim. Ha, ölmedi lan. Ya sen bana ne bulaşıyorsun? Sen büyük hata yapıyorsun bana bulaşarak. Çok karanlık ya, neyse. Evet, malların düşmesi .com. Hemen şunu kırabilsek, kıramadık ve biz de aşağıya attık mecburen. Şimdi gel sen bana. Sen gel, 2 saat dur. Mavi adam. Lan ya. Adamda mallık varmış cidden. Hemen keselim onu. Birkaç kere kek oynayabiliriz, bilmiyorum. Ah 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 ah. Allah. Adam hacker gibi dolaşıyor vallahi. Ama değil tabii ki. Hadi gel lan gel. Gel. Allah kahretsin ya. Ben sevmiyorum bunu. Spleef Game, evet, Tugen. Tugen şu mu? Adam oyundan mı kopmuş? Abi neler oluyor ya? Bir düşüremedim şu adamı. Hemen şunu düşürelim. Allah Allah, ne oluyor, düşen mi? Ha, dur dur bir dakika bir dakika, geçsin şu. Aynen, şimdi şu adamı düşürmeden bir yere gitmiyoruz. Aa, düşürdük be, işte bu arkadaşlar. Şimdi gel lan gel. Gel lan gel gel. Yani şimdi adam geldi mi? Şimdi Allah ya, bir üste çıkmamız lazım. Şimdi seni bir düşüreyim güzelce. Buraya. Evet mi? Hadi be, adam oraya gitti ya. Şansına bak be. Gel gel. Bizde mantık fışkırır, mantık. Ve düştüm. Evet. <laughs> Yendi adam. Anneme baktım ya böyle bakarken. Sonra Düştüm, sonra bir tane daha oynayalım. Kek. Allah bir çekilir misin? Yok ya, şimdi normal Spleef'e girelim arkadaşlar.
Bence de evlensen onunla. İntikamını alır. Evli olursa çocuğunu alabiliyor.
Hemen normal Spleef'te de oynayalım bir tane. Oo, koal video geldik tamam. Normal Spleef'te de bir kere daha oynayalım. Sonra bölümümüzü bitirelim. Oradan oraya zıplanır bence. Evet. Buradan buraya zıplanmaz ya. Şöyle bakalım. Aynen tamam şimdi. Aa, adamı düşürdük abi. Şans. Ha, bunu da düş. Aa, düşseydim var. Tam iki kişi düşürdük. Bir kişi daha düştü. Geriye kaldı bir kişi. Şöyle şuradan atlayabilir miyiz? Tamam, atladık. Çok güzel. Arda Pro oyuncu TR. Ha ha kazandım işte bu. Tam bunu da kazandık arkadaşlar. Güzel bir oyun. Bölümün gelmesi için abone olmanız yeterli. Like atmayı istemiyorum. Yorum da atmayı istemiyorum. Aa. Sen çok güzel. Bir kere daha oynayalım. Gel Steve sen. Sen bana bulaşarak hata yaptın. Düştük arkadaşlar. Bugün de bu kadardı. Tabi bu geçerse bir biz de şunu slash kill diyecektim. Öldük zaten. Bakalım ne olacak diğer. Bakalım ne olacak. Arda oyuncu TR. Onu öldüren. <laughs> Kendi düşüyor Arda oyuncu TR. Pro oyuncu TR. Çok da proymuş. Bugün de bu kadardı. Kendinize bakın. Hoşçakalın demiyorum. Bir tane daha oynayalım. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bugün de bu kadardı. Sizi seviyorum. Abone ol. Bir günde çok gelişmişiz aslında. 2 hafta önce kurdum kanalı. 6 abone çok böyle yavaş ama cidden baktım bayağı bir gelişmişiz. Bir günde 2 aboneden 3 günde 2 abone 6 abone olmuşuz. Çok güzel bence. Sizi seviyorum. Hadi bir tane daha oynayalım bari. <laughs> Oynayasım geliyor. Ya gitmişiz, keke girmiş. Görüyor musun? Neyse bir tane daha kek oynayalım, bitirelim oyunu. Uzu çok da kısa olmasın değil mi? Çabuk oynayalım. Hemen başlıyoruz arkadaşlar. Gel lan gel. Gel lan gel sen gel. Onun düşürdü beni çocuk ya. <laughs> Gel sen gel gel. Sen büyük bir hata yapıyorsun bana bulaşarak. Al lan al. Al onun of abi ya. Şimdi seni düşüreceğiz. Şu gelmese çok sevinirim ya.
Ha. Of of of. Lan kaçma lan kaçma. Lan kaçma sana ya. Ya şerefsize bak ya. Gelin lan gelin. Yoksa ben mi sizi düşüreyim? Şu ana bunu bana. Aa düş lan düş. Geber. Düşseydi, düşseydi, düştü. Gel lan senle savaşacağız biz bugün. Gel lan gel. Gel lan gel gel. Biri ne yapıyorsunuz siz?
Sultan Hanım, ben senin kızın deli gibi seviyorum.
Şu ne ya? Magnus'un. Tamam.
Yaparım zannediyor ama yapamaz. Konuş onunla.
Aa düşüyordum ya. Şaka gibi hemen oynayalım arkadaşlar şunu da.
O zaman bir daha konuş.
Çok da iyi oynadığım söylenemez ama diğerinde oynarım.
Orasını bilmem.
Anıl mıdır anne mi diye birisi düştü ve oyunum kastı.
Haber olmadan olur. Ama ya yetişemezse?
Aa düştün. Düştün sen. Sen düştün. Evet arkadaşlar. Minecraft Brother diye birisi buraya da aa ben düşürdüm sanırım. Ana düşüyorum. Ha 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 ha. Şimdi ben tabi erkek gibi üstte beklemeyeceğim. Aşağıya ineceğim arkadaşlar. Onu bir güzel düşüreceğim.
Gel bana yardım et.
Ha burada bayağı bir kişi varmış ya. Hemen düşürelim şunları. Arkadaşlar hemen sen düştün. Sen bana bulaşma sen. Oha lan adam ışınlandı. O kendimi düşürdüm. Abi malım ben. Ya neyse bugün bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Beğenmeyi unutmayın. Likelamayı da kendinize iyi bakın. Likelamalısınız olur da ama lütfen abone olun kanalıma. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.